Selamünaleyküm. Arkadaşlar, bugün kanaryamızın e, komple temizlik bakımını yapacağız. Onu anlatacağız size. Öncelikle yemlerimizi şöyle bardağa ya da başka bir kase falan bir şey varsa içerisine alıyoruz. Bunları yıkamak lazım. Çoğu insan yıkamıyor. Sadece yemini değiştiriyor. Olmaz. Bunları kenara alıyoruz. Bunları yıkamamız lazım. Bir de bu alt kafa, e, kafesin alt tarafında ızgara var. Izgarayı yıkamamız lazım. E, onu da göstereceğim. Şöyle kafesimizi yan tarafa alalım. Şöyle ızgaramız, ızgaramızı görüyorsunuz. Bunu silmekle olmaz. E, yıkamamız lazım. İlk önce alta serdiğimiz kağıdı çıkartalım. Görmüş olduğunuz gibi. E, kağıdı sermemizin sebebi temizlemesi daha kolay olsun diye. Öbür türlü kağıdı sermediğiniz zaman e, plastiğe yapıştığı için temizlemesi bayağı bir zor olur. Şöyle gördüğünüz gibi kolayca temizliği de mümkün yani. Şöyle temiz ama yine de yıkamamız lazım. Unutmayalım. Hemen bunu bir çöp poşetine alalım. Kenara aldık. Eğer içerisinde kalmışsa artan bir şey, onu da çöp poşetine aktaralım. Şimdi kafesimizin alt tarafı, ızgaramız, bir de bu yemlikler komple sıcak su sabunla yıkanacak. Tabi suluğumuz da yıkanacak ama onu daha sonra yaparız. Şu an bunlarla uğraşmamız lazım. Şimdi yıkamaya geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle sıcak suyumuzu iyicene veriyoruz, döküyoruz böyle her yerine. Soğuk su kesinlikle çıkarmaz. O yüzden sıcak su kullanmamız lazım. Suyu verdikten sonra şöyle sabun döküyoruz. Şimdi şunları kenara alalım. Izgarayı da kenara alalım. İlk önce bu suyu köpürtmemiz lazım. Şöyle.
Şöyle bir tel yardımıyla temizleyelim. Ya da diş fırçası olur. Ee, ama bu daha iyi. O yüzden ben bunu kullanıyorum. İlk önce ızgaramızdan başlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bayağı pislik var. Şöyle iyicene tel yardımıyla tamamen kirlerden temizlenmiş olmamız lazım. Hani bunları yapmanız lazım. Bunları yapamıyorsanız hani kuş beslemeyin daha iyi. Çünkü o da bir canlı. Zaten kuş temiz, yani kafes temiz olmazsa kuş zaten hastalanır, bitlenir. Ee, o zaman daha bak, bakımı daha zor olur. Kuş hastalandığı zaman bakımı daha zor olur. Şöyle ızgaramızı temizledik. Şimdi kafesimizin alt tarafına şu köşeleri iyice temizlememiz lazım. Zaten kirlerin en çoğu köşelerde olur. Hatta bit bile köşelere sığınır. Köşelerde yaşar. Bunları aynı suyda yıkamıyoruz. Ayrı bir suyda yıkamamız lazım onları. Şöyle akan pislikleri de görüyorsunuzdur. İlk önce bunları, bunları temizleyip bir kenara almamız lazım. Şöyle.
Bir tık bu taraftan çek.
Bunları şöyle sıcak suyla hafif elinizi yakacak derecede bir sıcak su olsun. Yani ben sabun koymadım bunlara ama korsanız da olur. Amaç sadece sıcak suyla yıkamak. Şöyle bunları yıkadıktan sonra videomuzu burada durdurup evde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi yıkadık. Görmüş olduğunuz gibi tertemiz oldu. Bunu bir e, bez yardımıyla ya da peçete, havlu ne varsa. Hatta bunu silmeden önce balkonunuz hava alıyorsa balkona yarım saat, bir saat bunu e, bırakabilirsiniz, havalansın. Hatta güneş görüyorsa daha iyi. Öyle bir şansınız yoksa benim gibi böyle bir şey yardımıyla kurutabilirsiniz. Zaten ben video hızlı olsun diye sermedim. Direkt siliyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tertemiz olması lazım. Eğer kuş besliyorsanız bunlara önem göstermeniz lazım.
Ee, Kanarya'dan sağlıklı, düzenli bir şekilde verim almak istiyorsanız bu tarz şeylere zaman ayırmanız lazım, önem vermeniz lazım. Şöyle. Yani kafes temiz olduğu zaman kuş hastalanmaz, verimli olur. E, bit olmaz. Zaten bitin e, bitin olmasının sebebi kafesin pis olması. Öbür türlü zaten temiz olduğu zaman bit olmaz. Ha, şu benim kuşumda bit yok. E, evet, bunu da sildikten sonra e, yem kaplarını da zaten ben sildim. Bunları da e, sererseniz güneşe ya da havalan bir yere bir on on beş dakika havalanması daha iyi. Dediğim gibi ben video uzamasın diye şey yaptım. Şimdi e, kuşumuzun yemlerini ben böyle bardağa almıştım. Tekrardan yemliğe koyuyoruz bunları. Şöyle. Bunu hemen bir yere koyalım. İkinci yemimiz de böyle e, karışık yem sakın almayın. Daha önce de söylemiştim. E, normal sade yem, bir de siyah olan kızıştırıcı. Bu ikisini ben evde, evde kendim karıştırdım. E, bu ikisini kullanın, tavsiye ederim. Şöyle bunu da aldık. Diğer tarafı da bunu şöyle koydum. Şimdi yine kafesimizin alt kısmına kağıt koyuyoruz. E, mümkünse yazısız olsun. Hani e, ne bileyim dini bir yazı olur, bir şey olur. Günahtır. O yüzden böyle kullanılmamış, sıfır olsun. Şöyle koyalım. Evet. Şu ikinciyi de şöyle buraya alalım. Her tarafı kapatacak şekilde. Ee, evet, ızgaramızı koyalım. Izgaramız da gördüğünüz gibi tertemiz oldu böyle. Izgara, ızgaranız yoksa kesinlikle bir tane alın. Çünkü e, kuş pislediği zaman, alta düştüğü zaman e, kuş ara sıra yere konuyor. Kuyruğu e, pisleniyor. Şu an benimkinin kuyruğu tertemiz. Izgara olduğu için. Izgaranız yoksa bir tane alın. Şöyle. Bunu da aldık. Şimdi suluğumuza geldik. Suluk da yıkandı. Ben onu çekmedim, göstermedim ama suluğun şu iç kısmı, şu kısmı içeriden iyice yıkaman, yıkamanız lazım. Suyu, içme suyu kullanıyoruz. E, bilginiz olsun. Şimdi içme e, suluğun içine şöyle birkaç tane tohum attım. Şöyle göstereyim. Eğer bu içine koyduğumun ne olduğunu öğrenmek istiyorsanız, neye faydası var onu öğrenmek istiyorsanız yorumlarda yazın, anlatayım size.
Şöyle. Çünkü onun bayağı bir faydası var kuşa. Şöyle bunu da alalım buraya. Şu an temizliği A'dan Z'ye bitmiş durumda. Son hali bu. Ee, gördüğünüz gibi tertemiz. İçeriden dışarıdan tertemiz. Bir de şimdi kuşa sadece yem vermek olmuyor. Ara sıra meyve vermek lazım, sebze vermek lazım. Ee, bugün bizde şöyle acı biber var. Yani acı biber zarar verir ya da öldürür gibi düşüncelere şey yapmayın. Ee, tam tersine. Kuş acıyı da sever, tatlıyı da sever. Her türlü yer yani. Hiç sıkıntı yapmaz. Şöyle bir parça aldım. Bir kürdan yardımıyla bunu kafesin bir yerine sabitleyeceğiz. Dediğim gibi hani acıdır diye kuşa vermemezlik yapmayın. Tam tersine. Kuş acıyı sever. Ee, ötmesini hızlandırır. Ötmüyorsa kuşunuz acı verin. Hızlandırmış olursunuz. Şöyle bu kürdan e, sistemini bazınız, çoğunuz bilmiyor yani daha doğrusu. Şöyle bu şekilde sistemi yaptığınız zaman farklı bir aparat almanıza gerek kalmaz. Ee, kanarya besleyicileri, hani kanarya bu şekilde beslenir. Ee, ilerleyen zamanlarda kuşun e, tüy temizliği var, onu anlatacağım. Daha farklı yöntemler var, onları anlatacağım. Ama dediğim gibi sonuç bu. Kanarya besleyenlere selam olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.